Arkadaşlar şimdi evde fındık lahmacun nasıl yapılır size bunu göstereceğim. Buyurun hep beraber ilk önce soğanlarımızı soyarak başlayalım. Evet, şimdi de domateslerimizi soyuyoruz. Güzelce ne. Evet, domateslerimizi de soyduk. Soğanımızı da şimdi dörde bölüyoruz. İki bulduk. Bir iki daha bölüyoruz. Bunu bölünmedi. Biraz soğanlar sert. Evet, soğanımızı böldük. Evet arkadaşlar, şimdi de soğanlarımızı blender'a geçiriyoruz. Evet. Tamam, bayağı bir inceldikten sonra evet, blender'a geçirmiş olduğumuz soğanlarımızı şimdi temiz bir kabımızın içine ilave ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kabımızı dolduruyoruz. Hatta kenarlardakileri de alalım. Tam anlamıyla. Evet. Evet, lahmacunumuzun cıvık olmasını istemiyorsak soğanın suyunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ezerek. Evet, sıra geldi domateslerimizi bölmeye arkadaşlar. Blender'a geçeceğiz. Domateslerimizi de dörde bölüyoruz tekrardan. Domateslerimizi dörde bölüyoruz. Evet, şimdi dörde böldüğümüz domateslerimizi şimdi blender'dan geçiriyoruz. Evet, bu şekilde blender'dan geçirdik. Şimdi blender'ımızı çözüyoruz. Evet, bayağı bir suyunu da süzdürmüşüz. Bayağı bir domateslerimizi güzel bir şekilde kabımızın içine sıyıraraktan dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de kırmızı biber, yeşil biber ve maydanozumuzu içine dökerek blenderımızı e, harmanlayacağız ve yapmış olduğumuz karışımımızın üzerine ilave edeceğiz birazdan. Arkadaşlar ek olarak da sarımsağımızı doğrayarak içine karışıma tamamlıyoruz ve blenderımıza çekiyoruz. Evet, karışımımızı şu anda blender'a veriyoruz.
Evet, şimdi karışımımızı daha önce hazırladığımız domates ve soğanın olduğu harcımıza ilave ediyoruz. Arkadaşlar hemen bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi iki yüz elli gramlık çekilmiş kıymamızı ilave ediyoruz karışımımıza. Daha sonrasında yarım çay bardağının yarısı sıvı yağ, yemek kaşığının yarısı kadar salçamız var. Biber salçamız da var. Ondan da çay, yemek kaşığının ucu kadar az bir şey. Üzerine tuzumuz var. Yemek kaşığı. Ya tatlı kaşığı, pardon, düzeltiyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı. Ee, karabiberimiz var. O da çay kaşığı. Kimyonumuz var. Çay kaşığının yarısı kadar ilave ediyoruz. Bu şekilde harmanlayacağız birazdan. Evet, şimdi harmanlamaya başlıyoruz arkadaşlar. İyicene yoğuracağız. Birbirine güzelce bir karışım yapacağız. Sonrasında dinlenmeye aldığımız hamurun üzerine ilave edeceğiz ve fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuza da bakalım. Hmm, güzel bir kabarmış. Birazdan lahmacunumuzu hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda hamurumuzdan sekiz adet e, lahmacun çıkartacağız. Birazdan açmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde de açıyoruz hamurumuzu. Şu an bu ebatlar ideal ebatlar. Evet arkadaşlar, açmış olduğumuz hamurların içine eşit miktarda harcımızı ilave ediyoruz. Birazdan onları hamurlarımız üzerine yayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi hamurlarımıza iç lahmacunumuzun iç harcını da e, hamurlarımıza yaydık. Birazdan tavamızda pişirmeye başlayacağız. Evet, tenceremize lahmacunumuzu koyduk. Birazdan e, pişirmeye bırakacağız. Piştikten sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, lahmacunu, lahmacunumuz hazır. Şimdi sofraya getiriyoruz. Birazdan üzerine eklemeler yapacağız. İsteğe göre. İsteğe göre domatesimizi, havucumuzu, soğan, mor lahana, kıvırcık, limon sıkacağız ve afiyetle yiyeceğiz.